Merhaba, adım Harun ve ben artık yokum. Yani bildiğiniz anlamda var değilim. Bu ses, bu kelimeler sisin içinden, zamanın yırtıldığı o lanetli yerden size uzanan bir fısıltı sadece. Bir uyarı ya da belki de bir yardım çığlığı. Biz dört arkadaştık. Üniversiteden beri kopmayan, macerayı ve doğayı hayatının merkezine koymuş dört ruh. Can, grubumuzun lideriydi. Gözü kara, korkusuz ve her zaman bir sonraki zirvenin, bir sonraki keşfedilmemiş patikanın hayalini kuran oydu. Seher, mantığın ve bilimin sesiydi. Her olaya şüpheyle yaklaşır, her zaman makul bir açıklama arardı. Burak ise en sessizimizdi. Gözlemciydi, az konuşur ama etrafındaki her detayı sünger gibi emerdi. Ve ben, Harun, ben de bu grubun denge unsuruydum sanırım. Hem macerayı sever hem de Can'ın fevriliğini dizginlemeye çalışırdım. Her